Kırmızı gözlü denek Brian, Player üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beşe meydan okumuş ve ona bir koordinat vermişti. Bu koordinata gittiğimizde Brian'ın mezarıyla karşılaşmıştık. Mezarın içini açtık ama içinde Brian yoktu. Mezarın içinde bir sandık ve kitap bulduk. Kitapta seni öldüreceğim Player üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beş yazıyordu. Brian ölmemişti. Bu kitabı gördükten yaklaşık on saniye sonra canımız gitmeye ve etrafı bulanık görmeye başladık. Ve ardından Player bize saldırdı. Tekrar doğduğumuzda bir hücredeydik. Karşımızda ise Steve vardı. İki bölüm önce Steve'i Alex'in bize verdiği kılıçla normal döndürmüştük. Demek ki Player onu da yakalamış. Steve bizi oradan kurtarıp yok oldu. Kendi hücresine ise bir kitap bıraktı. Kitabın içinde yazan şeyler ise çok garipti. Bize Alex'i neden öldürdüğümüzü sormuş ve sonumuzun geleceğini söylemişti. Dev Alex'i öldürdüğümüz için resmen bizden intikam almak istiyordu. Aslında bilmiyor ki Alex ölmeyi kendi istemişti. Bize hain gözüyle bakıyor. Bu durumu düzeltmeliyiz. Steve'in bize verdiği kitabın sonunda ise tavşan diyarını yok ettikten sonra seni öldüreceğim yazıyordu. Tüm başarısız deneklerin ortak noktası var. Tavşan diyarını, yani bu deneylerin yapıldığı alanı yok etmek. Bizim de amacımız bu. Hücrelerin olduğu bölgeden çıktığımızda karşımızda kocaman bir alan vardı. Parkur yaparak bir odaya ulaştık ve burada bir kitap daha bulduk. Kitapta kırmızı gözlü denek yani Brian'la alakalı çok kritik ipuçları vardı. O diğer deneklere özel güçlerini enjekte edebiliyordu. Hatta ölü olanlara bile. Peki bu ne demek? Brian Alex'i tekrar canlandırabilir mi? Ya da bozulan deneyleri düzeltebilir mi? Kitabın son sayfasında ise bir video linki bulduk. Bu videoda resmen Brian'ın ölmediği kanıtlanmıştı. Player'ın ona yaptığı mezardan dışarı çıkıyor ve uzaklaşıyordu. Brian ölmedi. Peki biz neredeyiz? Steve bizi gerçekten öldürecek mi? Minecraft'ın en gizemli serisi olan Giant Alex'in on üçüncü bölümündeyiz. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Ve eğer Giant Alex serisini seviyorsan, devamının gelmesini istiyorsan şu anda videoya bir like bırakmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olmayı unutma. üç yüz bin aboneye artık gerçekten çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Yapmanız gereken tek şey like atıp abone olmak ve bana çok büyük destek oluyorsunuz. Ve ayrıca unutmayın ki abone olduğunuz zaman da isminiz ekranda çıkıyor. Geçen videoda gözümden kaçırdım ve sizlerin fark ettiği çok önemli bir detay var. Güvenlik odasına ulaşmaya çalışırken duvar çıkıntılarının üzerinde birisi gözükmüş. Bu Giant Paradox. O an parkur yapıyordum ve önceki bölümlerdeki dediğim şeyi hatırlayın. Her zaman dikkatimizi bir şeye verirken etrafımızda birileri gözüküyor. Bu kasıtlı yapılan bir şey.
Yani ben o anda orada parkura dikkatimi verirken etrafta bir yerde Paradox bizi izliyordu. Ve ayrıca Paradox'un burada bulunması bize çok önemli bir bilgi verdi. Şu anda tavşan diyarındayız. Deneylerin yapıldığı alana geri döndük. Çünkü bozulan denekler dışında hiç kimse normal dünyaya geri gönderilmedi. Bunu daha önceki bölümlerde tavşan diyarında bulduğumuz kitaplardan öğrendik. Paradox hep tavşan diyarındaydı. Asla normal dünyaya gitmedi. E bu ne demek oluyor? Paradox'u gördüysek, eğer Paradox tavşan diyarındaysa biz de tavşan diyarındayız demektir. Tek bir amacımız var. Tavşan diyarını yok etmek. Kaldığımız yerden devam edelim. Bilmiyorum dostlarım, video bayağı garipti. Resmen böyle sanki gizli bir kamerayla çekilmiş Brian'ın kaçış anını izledik. Çok enteresandı gerçekten. Harbiden çok enteresandı. Ama şu anda her şey rayına oturuyor diyebilirim. Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Bir dakika, hiçbir şey gözükmüyor. Lan nereye gidiyorum? Bir şey çıkmasın oğlum, bir de buradan, bir de buradan bir şey çıkarsa var ya bak, hiçbir şey gözükmüyor. Ben göremiyorum, siz nasıl göreceksiniz hiç bilmiyorum. E, yol bitti. Ne? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum köprüye ne olmuş? Lan köprü böyle değildi ki. Köprü yıkılmış dostlarım. Harbi köprü yıkılmış lan. Az önceki odada şalteri aşağı çektiğimizde bir kapının açıldığından bahsediyordu. Kapı nerede açıldı ki? Acaba arkada bir yerde mi açıldı? Bir dakika, çok merak ettim şu an. Bence bir yerde net kapı açıldı da o kapı nerede açıldı hiç bilmiyorum. Burada bu kapı var mıydı? Bir dakika.
Yani biz az önce o odadaki açtığımız şalterle bu kapıyı oluşturduk. Bu nasıl mümkün olabiliyor inanın bilmiyorum. Yani artık şok olma, şok olmaya geçtim artık. on ikinci bölümdeyiz ve artık gerçekten bir şeyleri artık şok olmuyorum. Çünkü hani bu dünyada göre, görüp görebileceğimiz her şeyi gördük ve artık cidden şok olmuyorum. Bu arada şu an buraya nasıl gideceğim birkaç fikrim var. Bir kere dostlarım şu an nedense bilmiyorum. Az önce bir denemiştim, olmuştu diye hatırlıyorum. Belki yanlış da hatırlıyor olabilirim. Blok kıramıyorum abi. Yani şu an buradaki blokları alıp slab'le yol yapamam mesela. Hani bunu engellemiş. Şu anda burada bunu yapamıyorum. Aklıma gelen tek şey şu anda bilmiyorum ne kadar mantıklı ama buradaki bu çıkıntılardan gitmeye çalışacağım. Belki de gerçekten bu çıkıntılar, kırmızılı siyahlı bu bloklar bizim buradaki bu odalara ulaşmamız için yapılmıştır. Bilmiyorum. Ya Allah bismillah diyorum. Bana şans dileyin. Ama bir dakika, harbiden sanki parkur gibi. Bir dakika, gerçekten öyle. Düşeceğim, dur. Buradan buraya zıplasam. Böyle gelsem. Buradan böyle zıplasam. Evet, çok iyi. E buradan <laughs> nasıl ineceğim? Hayır bir dakika, yapabilirim yapabilirim. Eğer kendimi direkt aşağı doğru atarsam şöyle oluyor. Let's go man. Gizem avcısı BoraLo be. Gizem avcısı BoraLo. Uncharted'dan fırlamış gibiyim dostlarım. Nathan Drake'in Türkiye şubesi BoraLo burada. Yani dışarısı hiç ama hiç hayra alamet durmuyor dostlarım. Yani bir gram bile. Tuzak var, tuzak var, tuzak var. Hayda. Bir dakika, bir dakika. Yine mi, yine mi bulanık, yine mi bulanıklık efekti? Mezarın oradayken player yaklaştığı zaman da bu bulanıklık efektini almıştık. Yani bu ne demek oluyor? Yavaşlık geldi. Ben nereye gidiyorum lan? Burası labirent gibi bir şey. Tabela var. Her an sanki bir yerden böyle player fırlayacak gibi şu an. Çok çok stres oldum. Aşırı stres oldum. Çok stres oldum şu an. Aşırı stres oldum. Ya yapma artık. Bir dur, bir şey bir şey vuruyor gibi oluyor. Bir dur, Allah için yapmayın. Dur. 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 Tabelayı okuyamıyorum. The only way out, kill. Paradoks! Tavşan diyarındayız. Net yüzde yüz emin oldum şu an. Şu an yüzde yüz emin oldum. Şu an yüzde yüz emin oldum. Tavşan diyarındayız.
Bakın yine paradoks, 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 paradoks. Bu spam tavşan diyarında da karşımıza çıkmıştı. Eski bölümleri hatırlayın. Tavşanların isimleri paradokstu. Tavşan diyarında gezdiğimiz tünellerdeki chestlerin de isimleri paradokstu. Kitapların da isimleri paradokstu. Her şeyin ismi paradokstu. Bir şifre çözmüştük. Böyle paradoksun suratlarının olduğu bir alan vardı. Bembeyaz, hatırlayın. Bütün tavşanlar, bütün her şey paradokstu. Ve yine karşımızda bir şalter var. Paradoks etkin. Bir dakika, biz paradoksu etkinleştirdik, aktif ettik. Paradokstan kastı Giant Paradox mu yoksa döngüyü mü aktif ettik? Çünkü paradoksta da tavşan diyarında döngü deniyor. Hayır! Bir şey patladı, bir şey patladı, bir şey patladı, bir şey. Vallahi dostlarım bir şey patladı. Neyi patladı lan? Galiba köprü mü? Bir dakika, X, X P var, X P var, X P var, bir dakika X P var. Ne oluyor oğlum? Paradoks aktif edildi. Yani dostlarım illaki bir şey olması gerekiyor. Hani bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Belki de şu an döngüyü aktif ettik. Bu arada köprünün de bu kadar patlak olmadığına eminim. Büyük ihtimalle burada bir köprüde bir patlama oldu ve içeriden gelen patlama sesleri buna aitti. Ama ne oldu işte? Ne oldu abi? Benim geri dönmem lazım. Buradan dönemem ki. Bir dakika, blok da kıramıyorum. E ne yapacağım abi? Kaldım burada. İçeride falan acaba bir yer olabilir mi? Bir dakika. Çünkü burası bayağı büyük dostlarım. Labirent gibi. Belki buradan bir kapı, gidiş kapısı falan bir şey vardır. Hayır abi. Bütün yönler sadece o şaltere çıkıyor. E o zaman nereden gideceğim abi, ben kaldım burada. Buradan gitsem bir dakika. Buradan gidebiliyorum, evet buradan gidebiliyorum. Tamam, bu taraftan. Buradan. Bakın en ufak bir hata yaparsan lava boylarım dostlarım. En ufak bir hatada. Çok dikkatli olmam lazım o yüzden. Aşırı dikkatli olacağım.
Kırmızı gözlü Steve. Az önce kırmızı gözlü Steve gördük. Bir dakika, burası size de tanıdık gelmiyor mu? Deneklere kendi gücünü enjekte edebiliyordu. Bunu Brian yapabiliyordu değil mi? Evet. Kırmızı gözlü Steve. İşler çok garip bir noktaya gitti. Kırmızı gözlü Steve karşımızda belirdi ve kırmızı gözlü Steve ne demek? Güvenlik odasında bulduğumuz kitapta kırmızı gözlü özel güçlerin diğer deneklere aktarabiliyordu yazıyordu. Yani benim buradan çıkardığım net tanım şu oluyor. Demek ki Brian güçlerini Steve'e aktardı. Ve Steve de Brian gibi bir şey oldu. Yani bildiğimiz Giant Steve şu anda resmen kırmızı gözlü Steve oldu. Yepyeni bir yaratığa dönüştü. Unutmayın, Steve bizi öldürmek istiyor. Geçen videoyu hatırlayın. Steve Alex'i öldürdüğümüz için bize çok kızgın ve gerçekten bizden intikam almak istiyor. Bu belki bize büyük bir sıkıntı yaratabilir. Ve şu anda bu geldiğimiz noktayı serinin bütün bölümlerini izleyenler kesinlikle hatırlayacaktır. Şu anda tavşan diyarındayız ve yine döngüdeyiz dostlarım. Bakın yine döngüdeyiz. Şu anda paradoksun içindeyiz. Kapı var, kapı var, kapı var, kapı var. Bir dakika, kapı var. Paradoks, paradoks, paradoks. Burada da paradoks spamlarını görüyoruz. Ya bence sona yaklaşıyoruz dostlarım. Galiba yakında ya bizi paradoks öldürecek ya biz paradoksu öldüreceğiz. Hayır! Bu koridoru hatırladınız mı? Bir dakika, bu koridoru hatırladınız mı? Oğlum bu koridor player'ın bizi kovaladığı ve normal dünyaya geri dönüş yaptığımız koridor. Abi arkamızda burada player belirmişti. Oha! Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, burası.
Tavşan diyarına ayağımızı ilk attığımız zaman buraya girmeyi başarmıştık. Burası Giant Paradox'un odası. Burada bir şifre çözmüştük. Hemen onun ardından da player bizi normal dünyaya göndermişti. Şimdi ise tekrar buradayız ve bakın böyle bir kapı burada yoktu, ben eminim. Bir tane kapı girişi vardı, normal düz bir kapı vardı, demir kapı. Ama böyle büyük bir kapı kesinlikle yoktu. Oğlum nasıl ya, nasıl nasıl? Lan bunlar ne? Lan bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Oo!